Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizin için fırında somon ve zencefilli narlı salsa yapacağım. Fırınınızı yüz seksen dereceye ısıtın. Bir fırın tepsisinin tabanını pişirme kağıdı ile kaplayın. Marinadı hazırlamak için nar ekşisi, nar suyu, bal ve garam masalayı küçük bir kasede karıştırın. Somon filetoyu tuzlayın. Marinadı somonun her bir yüzüne fırça yardımı ile sürün. Büyük bir tavayı orta yüksek ateşte ısıtın. Zeytinyağını ısınan tavaya ilave edin. Somonu derili kısmı yukarı gelecek şekilde tavaya alıp iki üç dakika mühürleyin. Yüzeyi kızaran somonu deri kısmı aşağı gelecek şekilde fırın tepsisine aktarıp önceden ısıtılmış fırında on on iki dakika fırınlayın. Salsayı hazırlamak için nar tanesi, salatalık ve taze kişnişi derin bir kasede harmanlayın. Lime suyu, zencefil ve zeytinyağını da ilave edip karıştırın.
Fırında somonu zencefilli narlı salsa eşliğinde hemen servis edin.